18 Ağustos 2019'da meydana gelen ve Seferihisar, Menderes'te Karabağlar ilçelerindeki binlerce hektar ormanlık alanın kül olmasına yol açan büyük yangının yarattığı tahribatı gidermek için Orman İzmir kampanyasını başlatan İzmir Büyükşehir Belediyesi, kampanya hedeflerine ulaşmak üzere önemli adımlar atmaya devam ediyor. Eylül 2019'dan bu yana 321.846 adet ağaç diken ve dağıtımını yapan Büyükşehir, kent genelinde 213.470 metrekare yeni yeşil alan oluşturdu. Kampanya kapsamında 1 milyon 570 bin lira bağış toplayan belediye, römork tipi yangın tankeri alımı için 2020 yılında 384.438 lira harcama yaptı. Alınan 60 römorkün %30'luk kısmı kampanya bağışlarıyla karşılandı. Kampanyanın en önemli hedefleri arasında yer alan ve kent çeperinde kurulacak olan 35 yaşayan park içinde Yelki Olivelo, Gediz Deltası, Yamanlar Vadisi, Meles Vadisi gibi birçok farklı alan belirlendi ve her bir alanın planlama çalışmaları başlatıldı. İzmir'in tüm park alanlarının yeşil koridorlar aracılığıyla birbiriyle bağlanması içinse 4 ayrı güzergah belirlendi. Bu kapsamda Kuzey Rotası, Bostanlı Yamanlar Vadisi, Güney Rotası, Kültür Park Meles Kaynaklar Köyü, Doğu Rotası Yeşilova Simirna Homeros Vadisi ve Batı Rotası Bostanlı Gediz Deltası üzerinde karar kılındı.